Herkese tekrar merhaba. Temel Matlar serisinin 4. videosu At Fil Matı'yla tekrar birlikteyiz. At fil matı birçok oyuncunun çok zorlandığı bir mat türü. Hatta büyük ustaların bile çoğu zaman yapamadığına şahit olduk. Bunun sebebi tekniği görmemiş olmaları. Birçok oyuncu düşünüp düşünüp matı bulurum diyor. Fakat teknik bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Şimdi at fil matından önce bizim atı çok iyi anlamamız gerekiyor. At her hamlede bulunduğu rengin zıt rengindeki kareye gider. Eğer beyazdaysa siyaha, sonra beyaza, sonra siyaha, tekrar beyaza, tekrar siyaha gider. Burada hamle sırası beyazdayken eğer beyazlar şah C2 oynarsa şah kesinlikle çıkamıyor ve at şimdi siyah kareye gidecek. Biz de siyah kareye geldik. Beyaz kareye geliyor. Beyaz kareye geliyoruz ve at hamle yapmak zorunda. Oynadığı zaman tekrar siyaha, tekrar beyaza ve berabere oluyor. Eğer atın bu özelliğini iyi anlarsak hat kesmek sıradaki görevimiz. Fil zaten bulunduğu renkteki kareleri koruyor. At zıt renkteki kareleri koruduğu için atı fille aynı renge koymamız gerekiyor. Eğer fil beyaz, beyaz renkteyse beyaz kareleri koruyacaktır. At beyaz renkli karedeyse siyah kareleri koruyacaktır. Ve o zaman şöyle bir hat kesiyoruz. Şöyle çizeyim. Ve gördüğünüz gibi şah çıkamıyor. Bundan sonra mat etmek için yapmamız gereken şey kenara, köşeye götürüp mat etmek. Çok küçük bir ayrıntı daha var. Eğer rakip şah filin zıt rengindeki köşeye kaçarsa mat edemiyoruz. Mat etmek için şahı kendi rengindeki köşeye götürmemiz lazım. Çünkü sıkıştırmaya çalışırsak bu defa pat oluyor ya da fille gelirsek. Ve o zaman yapmamız gereken şey ters renkli köşedeki şahı alıp filimizin rengine götürmek. Bunun için atla şahı önce kenardan köşeden çıkartıyoruz. Bir bekleme hamlesi ve işte asıl pozisyonumuza geldik. Bu pozisyonu zihnimize çok iyi kazıyalım. Çünkü birazdan aynı pozisyonu iki kare yanda, iki kare yanda ve ondan sonra köşede mat olarak göreceğiz. Burada şah kaçtığı zaman sıkıntı şahın açığa kaçmak istemesi. Şimdi atı geliyoruz. Kaçacağı yeri kapattık. Fakat ne demiştik? At fille aynı renkte olmalı. Bizim amacımız atı buradan çektiğimizde aslında D7 karesine gelmek. Hatta köşeye götürürken şöyle bir W çizecek şekilde bir manevra yapıyoruz. Eğer şah geri gelirse at D7, şahı geldik. Şahı tekrar geldik. Fille geldik, çıkışı kapattık ve az önceki pozisyonun aynısına ulaştık. Sadece iki yatay sol tarafta.
Peki buraya geldiğimizde şah kaçmaya devam ederse bizim atı D7 karesine gelmemiz gerekiyor. O zaman şahın desteğini alıyoruz. Eğer geri gelirse zaten at D7 az önceki pozisyonun aynısı oluyor. Şah çıkarsa yine at D7 ve gitmeye çalıştığı zaman şimdi fille kesiyoruz. Ve gördüğümüz gibi hat kesilmiş durumda. Şah birazcık aşağıya inmiş gibi görünüyor. 6. yataya kadar ilerledi fakat daha fazla gidiş yok. Ve sonrasında filin yardımıyla şahı daha da sıkıştırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey ise şu. Biz atı oynayacağız. Ama atı bir hamle oynayıp bırakmayacağız. Atı beyaz kareden tekrar beyaz kareye götüreceğiz. Dolayısıyla at B6 ya da at C5 oynayabiliriz. Devamında atı A4'e koyduğumuzda hattı kesmiş bulunmaktayız. Şah kesinlikle çıkamıyor buradan. <coughs> Ve burada yapmamız gereken şey, atı geliyoruz ve B7'ye geldik. Şahı geldik. Fille bekledik. Köşeye götürdük. Şimdi atım nerede olmalı? Atın hamlelerini hesaplarken eğer hesaplarsak çok yoruluruz. Kendimize şu soruyu sormalıyız. Atım nerede olmalı? Atı çektik. Olması gereken yere atı getirdik ve mat. Açıklamalarda linkini paylaştığım şekilde Lichess üzerinden bilgisayara karşı pratik yaparak bu konuda çok daha iyileşebiliriz. Şimdi şah zaten beyaz köşeye çok yakın. Ve hatırlayalım, atım nerede olmalı? Beyaz karede ve hattı kesmem lazım. O yüzden atı B3'e geliyorum. Şimdi bu şekilde baktığımızda artık çıkış yok. Fili geldim ve tekrar şurada gösterelim. Çıkış yok. Şahı geldik ve şahı istediğimiz köşeye gitmeye zorladık. Şimdi kendimize şu soruyu soruyoruz. Atım nerede olmalı? At fil matında eğer atı buraya koyarsak, fili de buraya koyarsak mat olur. O zaman atı C8 karesine geleceğim. C8'e nereden gidebilirim? Şu şekilde bir yol izleyebilirim. Ya da buradan daha farklı bir yol izleyebilirim. Çok fazla seçenek olduğu için atın bir yerden tahtanın öbür ucuna gidişi için belki 15-20 farklı yöntem vardır. Fakat bunlara gerek yok. Bizim bilmemiz gereken tek şey atım nerede olmalı? Ve atı olması gerektiği yere getirelim. Atı geldik, fili geldik ve mat. Bir diğerinde rakip şah kaçacaktır. Tekrar hatırlayalım. Atı filin rengine koyduk. Geldik. Götürüyoruz. Şimdi atı filin rengine koymalıyız, değil mi? Ya da şöyle köşeye sıkıştırmak için biraz uğraşalım.
Tek şahla bile devam edebiliriz. Şimdi burada şöyle bir şey de var. Bilgisayar daha kolay mat olacağı için her zaman ters renkli köşeye kaçıyor. Eğer çok üstüne gidersek pat olur. Fakat burada şahı geldik. Gördüğünüz gibi bilgisayar matı birazcık daha uzatmak için her zaman şahı filin renginin zıt rengine kaçıyor. Yapmamız gereken şey burada çok belli. Atı geleceğiz. Şahı köşeden çıkartacağız. Çıkartalım. Hop pardon. Şimdi kaçış yerini kapattık ve az önce gösterdiğimiz pozisyona tekrar geri geldik. Bundan sonra yapmamız gereken şey bir W manevrası. Geldik ve atı tekrar beyaza koyduk. Şahın çıkmasını engellemek için buradan kaçmaya çalışıyor. Filimizi geldik. Alanı biraz daha daralttık. Biraz daha daralttık. Burada at C4 de gelebiliriz. Sonuç olarak bizim amacımız hattı kesmek. Bu defa buradan yapalım. Şimdi atım nerede olmalı? B7 karesinde olmalı ki zaten E8'e kaçamıyordu. D8'de de bulunamasın. Köşeye doğru mecburen ilerlesin. O zaman atı buraya nasıl gelebiliriz? At A5. Şu an belki gelemiyoruz. Bir tane bekleme hamlesi yapabiliriz. Fakat fili buraya gelirsek devamında geldiğimizde şahı götüremiyoruz. Ama fili böyle çekebiliriz. Ve sonuç olarak köşeye getiriyoruz. Bu şekilde de getirebiliriz. Şu konumu yakaladıktan sonrası kolay. Atım nerede olmalı? Fili buraya geleceksek atlı C8 karesinde olursa mat olur. Atı geldik. Atı olması gerektiği yere geldik ve fili geldiğimizde mat oluyor. Açıklamadaki linklerden siz de kendiniz at fil matını deneyebilirsiniz. Zorlandığınız zaman durup şunu söyleyin sadece. At fille aynı renkte olmalı ve daha önemlisi atım nerede olmalı? Atınızın nerede olması gerektiğini biliyorsanız atım oraya nasıl gider? Bu sadece birkaç hamle hesaplama. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.